La Liga'da sezon açılışına bir haftadan biraz fazla süre kalmışken Real Madrid'de Xabi Alonso'nun ilk on bire dair çözmesi gereken başlıklar netleşiyor. Huijsen'in yanındaki stoper tercihi, bekler, sistem ve forvet hattı gibi pozisyonlarda elinde en iyi oyuncuları bulunduran teknik adamın asıl düğümü genelde Jude Bellingham'ın taşıdığı on numara bölgesinde. Bellingham, Kulüpler Dünya Kupası sonrası sol omzundan ameliyat oldu ve uzun süre en iyi seviyesine çıkamadı. İyileşme süreci sürüyor, geri dönüşü için Kasım ayı işaret ediliyor. Bu tablo orta sahanın kurgusunu doğrudan etkiliyor. Tolosa doğumlu teknik direktör, yapıya göre üç beş iki ya da dört üç üç formasyonuyla üç merkez orta sahayla sahada olmayı planlıyor. Sağlıklı bir tabloda bu üçlünün iki kolonu Tchouaméni ve Fede Valverde. Geçen sezon farklı bölgelerde mecburi değişimlere giden ikiliden biri eksik kalırsa Eduardo Camavinga, Dani Ceballos veya hatta Arda Güler devreye girecek. Bellingham'ın yokluğunda Alonso'nun masasında birkaç senaryo var. Geçen sezon en çok başvurulan çözüm o role Brahim Diaz'ı çekmekti. Özellikle Atletico Madrid'e karşı oynanan Şampiyonlar Ligi çeyrek finalinde etkili olmuştu. Kulüpler Dünya Kupası'nda ise Arda Güler öne çıktı. Genç Türk oyuncu performansıyla teknik ekibi ikna ederek orta sahanın üçüncü ismi olabilecek seviyeye geldi. Ancak Arda, Bellingham gibi ceza sahasına yakın değil. Oyunun kurulduğu merkezde pas bağlantılarında daha etkili. Bu nedenle Alonso Arda'yı tercih ederse Valverde'yi on numara rolüne yaklaştırma opsiyonu masada kalıyor. Real Madrid'e on dört Ağustos'ta katılacak Arjantinli yetenek Franco Mastantuono da planın parçası. İlk on bire doğrudan girmesi zor görünse de Bellingham'ın sakatlığı ona normalden fazla dakika kazandırabilir. River Plate'de çoğunlukla sağ kanatta oynasa da merkeze girme özgürlüğüyle hem on numara hem de kenarda değerlendirilebilecek bir profil. Orta sahada iki yer net, üçüncü koltuk ise maçın senaryosuna göre şekillenecek. Brahim'in ceza sahası yakını üretkenliği, Arda'nın merkezde oyun kurucu niteliği ve Mastantuono'nun çok yönlülüğü Alonso'nun elini güçlendiriyor. Kasım'da dönmesi beklenen Bellingham'a kadar Real Madrid'in dengesi bu üçlünün vereceği yanıtlarla belirlenecek.